Önceki gün Muharrem İnce bir televizyon programına katıldı. Yani bu kabul edilebilir bir şey mi? Bakın on binlerce Diyanet personeli, biliyorsunuz 120 binden fazla camimiz var. Diyanet İşleri Başkanlığı pek çok bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı da aynı şekilde personelini kademeli olarak gönderiyor. Gönüllüler içerisinden seçiyor.
Evet.
On binlerce Diyanet personeli, müezzinlerimiz, kayyımlarımız, imamlarımız bölgeye gittiler.
Ya gelmese de bu adamlar boş boş maaş alıyor.
Kimiz?
Niye yatıyor camide diyecek.
Hayır. Orada ya enkaz kurtarma faaliyetlerine, enkaz içerisinde arama kurtarma faaliyetine katılıyor, ya gidiyor yemek yapıyor, ya gidiyor bir cenazeyi kaldırıyor, defnediyor, yıkıyor. Yani yapması gereken görevi yapıyor.
Onun yapması gereken o.
Yani işini yapıyor.
İsim vereyim. Özür dilerim, araya girdim. İsim vereyim. Maraş'ta çalışıyoruz işte. Geçen hafta çalıştık, Allah nasip etti. Afet Koordinasyon Merkezi. Ulaştık bir şey işte. Yemekle ilgili bir sorun. Mevzu. Koordinasyon merkezi var. Koordine ediyor. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ha baktım ses tanıdı. Kimsin sen? Aa Fatih Hocam. Fatih Babur. Beykoz Ortaçeşme Camii'nin imamı. Hoca sen orada ne yapıyorsun? Koordinasyon merkezinde koordine yapıyorum. Evet. Hasan sen şuraya, burada bu ihtiyaç var falan.
Yani imamlarımız koordinasyon merkezlerine
Buyur işte. Bölgede yani.
Ya ne yapıyor?
çalıştılar.
Geliyor burada millete Nasara Ensur'u mu okutuyor?
Müezzinlerimiz arama kurtarma faaliyetine katıldılar. Yemek pişirdiler, temizlik yaptılar. İnsanları bir yerden alıp bir yere götürdüler. Devlet memuru aynı zamanda bu. Habire söylüyorlar ya bu Diyanet kapatılsın, bu kadar bütçe bilmem ne falan filan diyorlar. Diyanet kendi personelini görevlendirmiş deprem bölgesinde. Önceki gün Muharrem İnce çıktı ekrana, hem de utanmadan şöyle dedi. Ya dedi psikolog göndermek gerekir, imamları göndermişler dedi ya. Bu orta çağ çukurunu artık kapatmamız lazım dedi. Bu orta çağ çukuru ne? O orta çağ çukuru dediği şey nedir?
Din, din, din.
Onu kendisinin ifade etmesi lazım. 14 asırdır o çukur dediği şeyi hiç kimse yıkamadı. Haçlılar yıkamadılar. Bizans artıkları yıkamadı. Biz küllerimizden yine doğduk. Bağdat'ı Moğollar geldiler, istila ettiler. 1 milyon Müslümanı kestiler. Yine o orta çağ karanlığı dediği şeyi asla ortadan kaldıramadılar. Bir güneş gibi parladı. Onların sözleri yetmez. O imamların, o kayyımların, o müezzinlerin hizmetlerini aşağılamaya çalışan, onların zihniyetlerini ve bizim zihniyetimiz yani Türk milletinin, bu millet 1000 yıldır bu Anadolu topraklarında biz Müslüman olarak yaşıyoruz. Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla bu topraklar bizim toprağımız. Bütün dünya <clears throat> böyle biliyor. Bütün dünya Müslümanları da bu milletle, bu Türk milletiyle tanıyor. Bütün Batı dünyasında Müslüman olduğunda Türk oldu diyor. Çünkü Türk milleti İslam'ın sancakları olan bir millet. Bu milletin değerleriyle siz ta Ebu Cehil'den bile beri kavga ediyorsunuz. Bizans hükümdarları bile kavga etti. Haçlılar kavga ettiler. Yok olup gittiler. Bu milletle kavga eden yok olup gidecek. O açıdan Muharrem İnce o orta çağ çukuru, o orta çağ karanlığı dediği şey neyse onu açıklığa kavuşturmalı. Ama biz biliyoruz. Çünkü kimden biliyoruz? Onun önceki Kovulduğu partisindeki Özgür Özel, CHP'li milletvekili, Diyanet İşleri Başkanlığı yaz aylarında okul öncesindeki çocuklarında Kur'an kursu eğitimi verdiği için ne demişti hatırlıyorsan?
Orta Çağ demek.
Orta Çağ karanlığı demişti.
Yalnız orada da bir tutarsızlık var. Orta Çağ karanlığı İslam'ın karanlığı değil.
Tabii onların kendi zihin dünyasının karanlığı. Biz aydınlık çağımızdı yani.
Orta Çağ karanlığı Hristiyanların karanlığı. Yani
Yani o kendi batı dünyasının, skolastik dünyanın karanlığıydı.
İslam'la alakalı. Ya ben bir de şöyle bütün bunları konuşurken özellikle yani siz girdiğiniz için kesmedim. Özellikle tek tek almadım. Nedeni şu. Bazı siyasiler bazı şeyler söylüyor. Sosyal medyada bazıları, bazı tipler bazı yalanlar söylüyor. Ben biraz daha hani bir merdiven üste çıkıp baktığım zaman şuna bakıyorum. Ya İletişim Başkanlığı'nın dezenformasyonla mücadele merkezi var.
Evet.
İlk deprem yayınında bahsetmiştim. Demiştim ki ya hiç olmadığı kadar çok çalıştıkları bir dönem deprem. Ya şu anda seçim yok. Yani dezenformasyon olacak bir ortam yok normalde.
Her gün 150 sayfadan fazla rapor yayınlıyorlar.
İşte bilmem ne. Ya her gün iki günde birdi, şimdi her güne döndü. Alt alta sıralıyorlar. Her gün 15-20 maddelik ve işte yalan bu, doğrusu bu, yalan bu, doğrusu bu.
Yalan bu, doğrusu bu diye.
İnsanlar artık neye inanacaklarını şaşırdı bunların yüzünden.
Ya bak,
Devlet bunun için bir merkez kuruyor ve oradan doğrusu bu bak, yani yalan söylüyorsun, doğrusu bu diyor.
ya araya bir girsem kusura bakar mısın?
Tabii ki ne demek.
Kitab-ı Mukaddes'te kitaplar var biliyorsun. 70 küsur kitaptır Kitab-ı Mukaddes.
Hı hı.
Hakimler kitabı var. Orada bir hikaye anlatıyor. Bir Şimşon isimli bir adam.
Hı hı.
Hollywood sayesinde biz onu Samson diye tanıdık. Şimşon çok güçlü, insanüstü güçlü, yüzlerce adamı aynı anda öldüren birisi. Kayaları tutup fırlatan, evleri temelinden çıkaran falan birisi. Bir deveyi tutuyor, kaldırıyor. Şey yapamıyor düşmanları bunu.
Alt edemiyorlar.
Bunu alt edemiyorlar. Sonra bir kadına tutkun bu. Kadını ele geçiriyor düşmanları bir şekilde. Oranın hükümdarı, yani bizim için gayrimüslim Filistinli o zaman için. Allah'ın dinini Yahudiler temsil ediyor o dönemde. Diyor ki bunun sırrını öğren. Sırrı bir öğreniyorlar ki bu saçları sayesinde böyle güçlüymüş. Bir gece uyurken saçları kesiliyor Şimşon'un. Samson diye geçiyor filmde. Sonra Samson'un gözlerine mil çekiyorlar. Şimşon'u şey ediyorlar, kolundaki zinciri bile koparamıyor artık. O eski güçlü adam, demiri büken adam. Saçları yok çünkü. Saçsız saçsız böyle sersefil. Fakat zaman içinde Samson'un saçları uzuyor. Samson'un saçları uzadıktan sonra tapınağı yıkıyor. Taşları, sütunları kaldırıyor ve altında düşmanları ölüyor. Kendisi de ölüyor da şehit oluyor. Kitab-ı Mukaddes'in hikayesine göre. Şimdi bak, bizim milletimizin saçlarını çok kötü budamışlardı dibinden dibinden. Fark etmedikleri mesele şu. Bu depremde biz şunu görüyoruz Mustafa. Samson'un saçları uzadı.
Samson'un saçları uzadı. Yani bu
Bu milleti budadıkça biz
Sahada da çok büyük bir tepki var ama.
milletin ve çünkü Samson'un saçları uzadı Mustafa. Samson'un saçları uzadı. Bunlar yellozlar, yolarım saçını başını diyen mahalle karıları var ya. Onlar bunlar tutup tutup her gün bir tel koparmaya çalışıyorlar. Beceremiyorsunuz. Saçmalamayın.
Yani her gün yeni bir yalan. İşte her birini ayrı ayrı konuşsak dediğim gibi yani ilgili kurumlar her gün rapor atıyor. Diyor ki bu doğru, bu gerçek, bu doğru, bu gerçek. Ama ne oluyor? İşte İtalyanlar hastane kurmuş. Sahra Hastanesi. Efendim bizim Sağlık Bakanlığı sahip çıkmamış. Bir bakıyorsunuz İtalyanlar zaten gelip de ben geldim buraya hastane kuracağım diyemez. İzin almaları gerekiyor. Kimden alacak? <laughs> Sağlık Bakanlığı'ndan alacak. Düz mantık yani hiçbir şey bilmeden hiç bu işlere çok uzak ol.
izni almışlar.
İzin alması lazım ki öyle olmuş. Bir sorun yok. Sağlık Bakanlığı zaten 2 tane doktor vermiş. Çevirmen vermiş. Oraya da mutat ziyaretler yapılıyor ama bir tanesi çıkıyor diyor ki burada diyor işte ki hiç kimse gelmemiş.
Bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili üstelik bu.
Milletvekili bunu söyle.
Milleti temsil eden bir vekil yani.
O tam Cumhuriyet Halk Partili milletvekili ya.
Şimdi burada biz tamam da biz burada hani YouTuber'lara öyle diyoruz böyle diyoruz diyor işte Twitter tweet atanlara öyle böyle diyoruz, yalan söyleyenlere, ama siyasetçilerin de bu noktada özellikle deprem gibi bir olayda daha sorumlu davranması gerekmez mi?
Ya başından itibaren sorumsuz davrandılar cümlesi bile hafif kalır. Çünkü sorumsuzluktan öte bir şey yaptılar, bozgunculuk yaptılar.
Hı hı.
Acılar felaket üzerinden, acılar daha da artsın, insanlar daha da üzülsün diye her şeyi yaptılar. Ve bir yandan da şunu yaptılar. Şimdi İslami değer ne kadar varsa değerlerimiz onlarla kavga etmeye başladılar. Yani şundan dolayı kavga ediyorlar ama onu görebiliyorum. Çünkü ben 1999 depreminde yaşamış birisi olarak söylüyorum. 99 depreminde Adapazarı'nda Çark Mesire'de hizmet etmiş, öğrenciyken hizmet etmiş birisi olarak bunu söylüyorum.
Hı hı.
Orada 28 Şubat darbesinin en karanlık günleriydi. Bülent Ecevit iktidarda, başbakandı. Devletin nasıl çöktüğünü, enkazın altında kaldı. Hepimiz gözlerimizle gördük. Bunu herkes yaşadı. Herkes de biliyor zaten.
Hı hı.
Bunu anlatmaya gerek yok. Fakat bugün olduğu gibi o dönemde de sivil toplum kuruluşlarımız, bu milletin gerçek değerlerini temsil eden insanlar sokaklara çıktılar. Enkazdan insanların çıkardılar.
Hı hı.
Sonra o insanlar hizmet ettiler, yemeklerini pişirdiler, haftalarca çorbalarını kaynattılar. O zaman iktidardakiler dediler ki biz çöktük ama bu millet çökmemiş. Biz 28 Şubat'ta bunların üzerinden tanklarla geçtik. 1000 yıl sürecek dedik ama bu millet hala bize direnmeye devam ediyor. Üstelik kardeşinin yarasını sarmaya çalışıyor. Çünkü onun adı Türk milleti. Onun adı Türk milleti. Onun adı bunlar gibi bozguncular değil. O açıdan bu bozgunculuk yapanlar Türk milletinin ferdi olamazlar. Şimdi o gün milletiyle dayanışma içinde olan insanları görüyorlardı. Bugün ve yok, yasakladılar biliyor musunuz? O gün yasakladılar. O çark mesiredeki çadırları kaldırdılar bunlar. Sırf irtica hortladı dediler. Çünkü sakallı, başörtülü insanlar Kapılardan kovdukları başörtülü hemşireler, doktorlar gönüllü olarak oraya hizmet etmeye gelmişler.
Hı hı.
Bilabedel yani.
Evet. Şimdi olduğu gibi.
Onları oradan şimdi olduğu gibi çıkardılar.
Ama şimdi daha farklı bir Türkiye var.
Çadırları kaldırdılar. Söktüler oradan. Yani bunlar buraya hizmet etmesin diye. Çünkü o görüntü onları çok rahatsız ediyor. Bugün de bu görüntü rahatsız ediyor. Bugün de sokaklarda insanlara bakıyorlar. Bu milletin ferdi yani. Bu milletin insanı. Yani bu milletin kendisi burada şu anda kendi kardeşiyle dayanışma içinde. Ve bizim milletimiz gerçekten mütevekkil. Yani burada insanlara yardım ederken neden insanlar hicap duyarak yardım alırken de verir? Çünkü Kahramanmaraş'ın, Adıyaman'ın, Malatya'nın insanı alan el değildi. Hep veren eldi.
Ya.
Evet.
Hep veren eldi.
Çok çok doğru.
Yani bu veren, yani gerçekten yüce gönüllü bir millet.
Fakiri bile öyleydi.
Onun için biz Türkiye, Türk milleti olarak dünyada kendi başına, kişi başına milli gelirine göre dünyada en çok yardım yapan ülkeyiz. Onun için Etiyopya'daki insanlar geliyorlar, dua ediyorlar, ellerini açıyorlar. Etiyopya'da diyorlar ki Allah'ım Türkiye'yi koru. Bakın Afrika'da bir yerde insanlar toplanıyor. Allah'ım Türkiye'yi koru çünkü orası İslam'ın kalesidir. Orası yıkılmaması gerekir diyor. Nerede diyor? Ta Habeşistan'daki adam bunu söylüyor. Uganda'daki söylüyor. Arakan'daki mülteci kampındaki yaşayan insan bunu söylüyor. Filistin'de, Gazze'deki adam söylüyor. Niye? Çünkü bu millet, bu Maraşlı, bu Urfalı, bu Adıyamanlı, bu Malatyalı kendi eli emeğinden, rızkından kesip bir kenara ayırıp bu insanlarla paylaştı yıllarca. Şimdi ben Afrika'ya defalarca gittim, görüyorum.
Hı hı.
Yani Uganda'nın hangi köyüne giderseniz Türk bayrağı dalgalanıyor.
Evet.
Bir yerde Türk bayrağı var. Çünkü her yerde çeşme var, su kuyuları var. Bakın Uganda gibi uçakla İstanbul'dan 8,5 saatte gidebildiğiniz dünyanın diğer ucu, Ekvator kuşağındaki bir ülkeden bahsediyorum. Ve ülkenin büyük çoğunluğu da Hristiyan olan bir yerden bahsediyorum.
Hı hı.
Her köyüne gidin, Türk bayrağı var. Neden var? Çünkü bu Maraşlı insan oraya gitti, çeşme yaptırdı. Urfalı gitti, orada bir mescit yaptırdı. Adıyamanlı gitti, orada bir okul açtı. Şimdi bunun karşılığında bu millet, o insanlar bu insanlara, bizim insanımıza geliyorlar. Biraz üzüntümüz, biraz kederimiz de bundan. Biz hep alan veren eldik yani. Hep veren eldik.
Aynen.
Alan el durumuna düştüğümüz için, ama bu günlerin üzerinden, yani bunun üstesinden geleceğiz. Bu millet çünkü çok büyük bir millet. Gerçekten çok kadir şinas bir millet ve bu millet Allah'ın sevdiği bir millet yani. Onun için biz bin yıldır onun için İslam'ın sancakları olduk. Onlar da onun için 1000 yıldır bize düşmanlar.
Herhalde meseleyi de özetleyen cümle bu oldu.